Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Sizlere nefis bir tavuk patates yemeği tarifim var. Bugüne kadar yaptıklarımın en lezzetlisi oldu diyebilirim. Emin olun, denediğinizde yemeğe doyamayacaksınız. Hem ailemiz için hem de misafirlerimiz için çok uygun, çok pratik bir yemek olacak bu. Öncelikle tavuk bagetleri ya da istediğimiz bir tavuk parçasını marine edeceğimiz sosu hazırlıyoruz. Bir bardak süte tuz, kırmızı biber, pul biber, zerdeçal ve kekik koyuyoruz. Ve ayrıca sarımsak tozu. Hepsi bir çay kaşığı dolusu. Şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi un ilave edeceğiz. 4 yemek kaşığı un koyuyorum. Glutensiz un, mısır unu, nohut unu, istediğiniz her çeşit unu burada kullanabilirsiniz. Tam buğday unu da dahil. Unu da güzelce topakları gidene kadar karıştırdım. Tavuk parçalarını bu sosa bulayacağız iyice. Ben 8 adet tavuk baget kullandım. İstediğiniz her çeşit tavuk parçasını kullanabilirsiniz. Sos her taraflarına gelecek şekilde bulandıktan sonra üzerine streç film sereceğiz ve en az 2 saat buzdolabında bekleteceğiz tavuklarımızı. Böylece hazırladığımız karışım tavuğa tamamen böyle nüfuz edecek. Tavuğu çok güzel, yumuşacık ve lezzetli bir hale getirecek. 2 saat buzdolabında beklettikten sonra aldım. Şimdi galeta ununu buluyorum. Ve pişireceğim fırın kabına yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde bulayın lütfen. İnanın o kadar lezzetli oldu ki dışı çıtır çıtır, içi gayet yumuşacık, iyi pişmiş ve sulu bir tavuk elde ettik. Gerçekten çok güzel bir tarif oldu. Şimdi gelelim yanında pişireceğimiz patateslere. 2 orta boy patatesi küp küp doğradım. Yine birer çay kaşığı tuz ve baharatlar ilave ettim. Arzu ettiğiniz tüm baharatlardan tabii ki koyabilirsiniz. Güzelce karıştırdım onları patatesle. Ve şimdi fırın kabımızdaki tavukların yanına koyuyorum. Bakın aslında dar bir bölgeye ve üst üste koyuyoruz ama tüm patatesler mükemmel şekilde pişti.
Üzerlerine şöyle zeytinyağı gezdiriyorum. Alt üst fanlı ayarda 150 derecede 1 saat kadar pişirdim. Yüksek ısıda olmadığı için yavaş yavaş pişti ve tavukların içi mükemmel derecede yumuşak oldu. Eğer yüksek bir dereceye koysaydık belki patatesler yanacaktı, tavukların üstü çabuk yanacaktı ve tavukların içi çiğ kalabilecekti. O yüzden siz de 150 derecede pişirin ve daha sonra bu güzel yemeğin lezzetine varın. Hele sıcakken yemeğe doyamazsınız. Patatesler de birer pamuk. Sosuna da yoğurt, çok az mayonez koydum. Pul biber ve kekik ilave ettim. İşte böyle güzel bir yemek yaptık sizlerle. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifi ve videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve bir yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretleyin. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Bildirimi size gelecektir. Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz. Bu güzel yemeği denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum gerçekten. Siz, aileniz ve misafirleriniz emin olun çok beğenecekler. Kanalımda diyet ve sağlıklı tariflerden böreklere, pastalara, kefir ve yoğurda kadar her şey mevcut. Kanalıma da şöyle bir göz gezdirmenizi isterim. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.